2010 model Linea aracımız. Aracımıza hız sabitleyici, cam açma kapama modülü ve USB modülden yaptık. 2012'den önceki Linea teyplerine AUX çıkışı yapılamadığı için hani bu tarz modülleri bağlamak da pek mümkün olmuyordu. Biz teybin içini açıp gerekli yerlerden bağlantıları sağlayıp modülümüze entegre ettik. Çalışma prensibi de şu şekilde. Teyp radyo ekranındayken sesimiz sıfırda olacak. Sıfırda olursa radyo sesi gelmiyor. Sadece bir sonuna kadar değil de, yani sonuna kadar açsak da aynı aslında ses çıkışı veriyor. Sadece volümü 1'e getirmemiz yeterli. Daha sonrasında ses kontrolünü buradaki modülümüz vasıtasıyla yapıyoruz ya da telefonumuz vasıtasıyla. Şu an YouTube'dan müzik çalıyor. Bakın biraz ses veriyorum.
Senin yüzünden zalim. Yalnız bende ahı kaldı, silemedim geri.
Evet. Görüldüğü üzere gayet güzel tok bir ses çıkışı var. Sıfıra alırsak modülün sesi tamamen kesiliyor. Sadece 1'e çevirirsek yeterli sesi alabiliyoruz. Sadece kumandayı, işte ses kumandasını buradan ya da telefonumuzdan yapıyoruz. USB'si var, AUX çıkışı var, SD kart takabiliyoruz. 2012 öncesi yani 10, 11, 2009, 2008 teyplerine tüm paketlerin bu Emotion Plus bütün modellerini yapabiliriz. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce, Sakarya illerinde de bu tarz işlemleri yapıyoruz.